Doktor mu oldun sen?
Yedi.
Evet. Doktor.
Aç.
Aç mı? Kim açacak? Ben açacağım, sen muayene mi edeceksin beni?
Dört.
He? Ee, yapalım mı? Bak sen terlemişsin. Çok koşmuşsun. Her tarafını salça yapmışsın. Hadi muayene et benim elimi muayene et. Hadi elimi muayene et bakayım nasıl muayene ediyorsun. Hadi bakalım. Öhö yap böyle. Ha ilaç yaz şimdik.
Çak.
Kim takacak?
Yedi.
Sen mi takacaksın? Bu gözlük çok açılmış. Bu, bu ne?
Dört.
Tansiyon mu? Tansiyon mu bu?
Dokuz.
Tansiyonunu ölç bakalım. Nasıl ölçülüyor?
Baba.
Oo babacı. Tansiyonunu ölç bakalım. O ne? Ateş mi ölçüyor? Bak böyle çikolatalar varmış. Böyle uçlarında şişelerin böyle şey oluyormuş. Böyle bir şey değil değil mi? Bu iğne bu. Kocaman iğne. Eskiden bu büyük iğneleri yapıyorlardı.
Tak.
Böyle biraz büyüktüler iğneler.
Tak. Tak.
Kim takacak?
Tak.
Ben mi takacağım, sen mi takacaksın?
<laughs>
Oldu mu?
Oğlum.
Oldu mu? Olmuyor ki, kocaman bu.
Tak.
Baksana kocaman gözlük. Bu nasıl olacak? Bu nasıl olacak bu kocaman gözlük? Bak olmuyor. Sana takalım.
<laughs>
Ee, durmuyor bu.
Ya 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 ya.
Bu gözlük bozulmuş. Al sen bakalım bu ne? Yemek şeyi de varmış bu yani. Hastaya yemek mi bu? Tuzsuz yemekler mi yiyorsun bundan? Doktor hastalarına da yemek mi yediriyor? Bu ne makas? Bundan ne yapıyorsun? Kesiyor musun bundan böyle? Hasta am ham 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 ham. Ham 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 ham. Ham ham ham. Fazla yemeyelim. Hasta fazla yemesin. Tamam mı? Ham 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 ham. Ham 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 ham. Ham doydu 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 doydu. Evet, topla çantanı bakayım. Daha köylere köylere gideceğiz. Tedaviye gideceğiz. Doldur. Köylere gideceğiz, köylere. Muayene etmeye gideceğiz. Tamam mı? Doldur çantaya. Koy şimdi onları. Koy çantaya. Böyle bunları.
Gitmeyelim mi? Gitmeyelim mi peki? Gitmeyelim mi? He? Hastaları tedavi etmeyelim mi? Etmeyelim mi hastaları tedavi? Ölç bakalım tansiyonunu. Sen tansiyonun düşmüş senin. Ya da fırlamış yani. Fırlamışa benziyor. Hadi ölç bakalım. Çıldırdın. Dur şundan bir bakalım. Göğüslerinde şey var mı? Ağrı var mı? Öhö yap bakayım. Ses geliyor mu? Tamam, muayene bitti. Kapat. Evet, kapat bakalım. Muayene bitti. Ney? Tamam, al da git şimdi köylere git. Köylere gezmeye git. Tedaviye git. Git. Hastalar var dışarıda. Hadi bakayım, güle güle. Güle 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 güle.